Bekle.
Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kartal. Bugün sizlerle bir video çekeceğiz. Ne videosu olsun biliyorum. Başka tür videolar çekmek istiyorsanız yorumlara yazın. Yani yorumlara yazın. 2 dakika bölüyorum. Hemen geri dönüyorum. Arkadaşlar şuna bakın. Woo. Arkadaşlar bugün bilmeceye soruyoruz. Bilmece. Öncelikle şunu diyeyim ve bana hatırlatın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada artık videolarımda beraber su içeceğiz. Şöyle. Hemen bir saniye.
Ezikler.
Böyle videoları da arada sırada sularınızı alın. Su içeceğiz diyorum, diyeceğim bu videolarımdan sonra. Siz de unutursam bana hatırlatın. Su içmeyi unuttuk bu videoda işte öyle falan hatırlatın. Şimdi bilmece soruyorum. Nasıl bir bilmece sorsam acaba? En zordan başlayayım. En zor. Pazardan aldım bir tane. Eve geldi 1000 tane. Yorumlara yazın. Şimdi ne sorsam?
Bardak da düşüyordu.
Arkadaşlar ben kararımı değiştirdim. Video izliyoruz. Bakın şöyle.
Beni de gösterir misin?
Bakın burada kuzenim var.
Arkadaşlar lütfen beni 53 abonelikten çıkarın artık beni 100 milyon, beni artık 100 milyon yapın. Ben sizin sayesinde sizin istediğin yani sizin
Belki benim kanalımı izleyenler bunun kanalını da izlemiş.
Arkadaşlar bakın benim kanalım biliyorsunuz benim kanalım. Benim kanalım 53 abone. Ben 100 bin olmak istiyorum. Çünkü sizinle benim emeklerim sayesinde bir hatıra olacak bu bana. Büyüdüğümde bakacağım, diyeceğim ki "Aa bak bu benim kanka atıyorum bu benim arkadaşlarımdan ve kendi emeğimle yaptığım bir plaket, kazandığım bir plaket" diyeceğim yani.
Evet.
Ama
Bak onun dediklerini bana da yapın.
Yok arkadaşlar kuzenim için demiyorum, kendim için diyorum.
Yalan atıyor.
Ben evet
Bana da aynı. Duyduklarınızı bana da yapın. Rica ederim.
Arkadaşlar korku açıyoruz. Korkan kaybeder.
Korku. Uy. O bunu. Oo.
Ama bunu
Bugün tüylerinizi diken diken edecek para
şaka yaptım.
Evet, paranormal.
Paranormal. Şu bardağı versene.
Dostum, bana su doldurur musun? Bana su doldurur musun? Ben su pompası nerede bilmiyorum. Baktığımda. Doldurur musun lütfen?
Arkadaşlar, korku videosu bakın. Çok güzel. Çok güzel. Bak.
Hadi 2 dakika dur. Tamam. Zaten reklam dur. Reklam.
O başladı. Başladı.
Oy, ben elma suratlımı öpüp geliyorum arkadaşlar. Beni göster bakayım. Kız. Elma suratlımı öpüp geliyorum.
Arkadaşlar ben o sırada video